Merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden video gelmiyor? Ee, biliyorsunuzdur okullar açıldı ve okullar açıldığı için video çekemiyorum. Ee, neden çekemiyorum? Okul daha önemli çünkü. Haftada bir veya iki defa gelir video. Gelirse arkadaşlar. Bir tane de joystick aldım. İsterseniz fotoğrafını göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar, fotoğraf burada, çözünürlüğü olmayabilir. Kötüdür çözünürlüğü. Siz sadece oradaki resmine bakın. Joystick var orada gördüğünüz gibi. Ona bakın siz sadece. Ee, evet arkadaşlar, video, duyuru videomuz bu kadardı. Daha çok istiyorsanız videolar like atın. Like atarsanız bir değil iki tane gelir. Artı beş like geçerse iki video atabilirim. Ama söz vermiyorum arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.